Şu bugün tekrardan karşınızdayım ve bugün ne yapıyoruz? <coughs> Ananı sikeyim. Evet arkadaşlar, bugün tekrardan FIFA'dayız ve ne yapıyoruz? Şey yapacağız demeyeceğim Emirhan'ın lafı. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bildiğiniz üzere etkinlik var, Fall Festival diye. Orada şey var. Ne var ananın amca, ne var? Bir şey var ama ne var işte. He, transfer dönemi. Transfer döneminde gördüğünüz gibi 19 tane şeyimiz varmış. Paramız varmış. Buradan bir 10 tane gömeceğiz arkadaşlar. Bir 10 tane gömeceğiz. Hedefimiz tabii ki de hiç kimse. Şansı açacağız. Evet. İlk topumuzdan arkadaşlar başlıyoruz ve bu normale gelsin. Bastım, 90'lık çıktı. Ananı sülaleni sikeyim ya. Bu kim be ya? Gele gele de en kötüsü gelmez abi. Bari bir yüzüstü at be. Bastım abi. Yüzlük geliyor, hissettim. Geldi yüzlük. Şimdi söveceğim anasını avradını. Tamam, bundan kesin yüzüstü gelmezse şerefsizim hadi. Hadi bundan yüzüstü gelmezse şerefsizim lan. Şerefsizim, bundan yüzüstü gelmez. Ama oyuncu gelirse yüzüstü. Al lan dedim lan, ne oldu? Andersen geldi. 103 beni ilgilendirmez, yüzüstü. Buradan oyuncu gelmeyecek. Kesin. Ve bu arada bugün efsane bir transfer alacağız. Efsane birini alacağım. Maç var, ona baktım. Efsane birini alacağım arkadaşlar. Var ya, belki de oyunun en iyi bilmem nesi olabilir. Neyse. Şerefsizlik olsun. Hadi be. Uy, 105 Kuyayson. Kuyayson verdi. 4'te 400. Eğer 5'te 5 yaparsak ibneyim lan. 5'te 5 yaparsak ibneyim. Hadi eğer bundan da adam çıkarsa ibneyim. Hadi bakayım. Çıkma lan. Ananı sikeyim. Neyse. Evet arkadaşlar, 5'te 5 gidiyoruz. Şimdi bir daha açtım. Ya amına koydum orospu çocuğu. Rezil ettin bizi. O kaşmer oldu. Bundan da oyuncu çıkarsa artık 1 milyon 750 bin coins. Dadından yenmez hocam. Dadından yenmez. Bundan oyuncu çıkar mı? Bastım abi. Çık ananı saçımı sikeyim. Abi ya. Allah kahretsin ya.
Ve bastım. Çok sessizim arkadaşlar şu anda, bile bile sessiz oldum. Oyunu kandırıyorum. Bak şimdi. Bak şimdi tam 3 dakika olunca basıyorum. 2, 1, bum. Çıktı. Kesin çıktı, izle. İzle dedim. Dedim aga dedim, şaşmaz. Şaşmaz. Ve garanti oyuncumuzdan 97'lik orospu evladını da alacağız. Buradan selam olsun ona da, durup dururken küfür edamı olsun. Ya ananı sikeyim. Bir kere de şaşırt be. Bir kere de şaşırt be. Bir daha açalım mı aga? Bir daha açalım aga. Bir tane daha açalım sizler için. Başka da açmayacağım. Evet arkadaşlar, 6 tane oyuncu vurduk. Bastım abi. Tam 31'de. Allah belanı versin. Hadi gaza geldim. Bir tane daha açtım hadi. Hadi çok pis gaza geldim. Bir tane daha koydum hadi tamam. Başka açmıyorum. Vallahi açmam. Diğerine kalsın. Hadi bu oyuncu ver. Oyuncu verene kadar açıyorum hadi bakayım. Hadi. Vereceksin oğlum. Bu. Tamam olsun. Luis Araujo'yu da aldık. Kaç oyuncu çıkarmışız? 1, 2, 3, 7, 8 oyuncu birden çıkarmışız. 12 topta 8 oyuncu çıkardık kankiler. Bence güzel. Şimdi işte o dadından yenmeyecek yere öncelikle ben bir şeye bakacağım abi. Bir şeye bakacağım. Ona göre onu alacağım. Ama büyük ihtimalle onu alacağım. Belki de şu anda anladın aga. Belki de şu anda anladınız. 110'luk öyle birisi yokmuş. 110 sol bek yokmuş yani. 109 sol bek var galiba. 109 sol bek Marcelo var. Marcelo. Param yeterse alacağım. Paramın yetmesine bağlı. Bizde 23 milyon para var. Yok lan pardon. Pardon. Orospu çocuğu ne alaka? Ya bir çık şuradan ya. Fiyat 23 milyona varsa alıyorum direkt. Vallahi direkt alıyorum. 23'e varsa. Ya Kaşmir'in o evladı. Kaça var? 30'a var mı 30'a? 30'a var mı? 30'a varsa para biriktireceğim. Ananın amca yuh be ya. 40'a var mı? 40'a olsa da ben para biriktirmeyeceğim de. Ben o kadar da alamam. Yok yok boş ver boş ver. Sıfırla buraya 10, 13 yazıyorum. İşte o mükemmel isim. O mükemmel ismi herkes biliyor. 108 Alfonso Davies'i alıyorum 9.5'a. 9.5'a bile bile aldım. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, 4'e bu da vardı ama ben kadromu en iyi şekilde yapmak istediğim için Davies aldım galiba. Bir de bir dakika Davies yazayım ben şuraya. Davies.
O galiba en ucuzunu biz aldık. 9 milyon. 11 yazdım şöyle. 11'e yoksa başka en iyisini biz almışız. 9.5. He tamam. Ananı sikeyim, 8.400'e varmış. 1 milyon zarara girdik. Olsun abi olsun, can sağlığı. Bir şey olmaz ya. Ne olacak? Buna derece de basacağız tabii ki de. Ben de abi 103 Estupinan vardı. Bakalım ne kadar etki yaratıyor. Her şeyi yükseltiyor. Çık lan şuradan orospu çocuğu. He. Çalıştır diyorum. Derece transfer diyorum. 10 derece transfer puanını Nunez'i Alphonso Davies'a bastım abi. 9,5 milyon dom aldık. 151 gen olmam artık gerekiyor. 151 gen olmam lazım ve 151 gen oluyoruz be. 151 gen oluyoruz canlar. Şimdi 151 genimizi olduk. En sağlam adamı da kaptık. Şimdi bana 105 bana stoper lazım. Param yeterse eğer stoper alacağım. Vallahi stoper alacağım. Şimdi bana neden stoper alıyorsun deme. Ben buraya bir şunu yazayım. 109 Varane yazıyorum. Varane'ı ben biliyorum, alabilirim arkadaşlar şeyden. İngiltere'den. Ama alamam. Çünkü oradan şeyi alacağım. 11 milyona yok. 11'e yoksa bizim işte büyük ihtimalle yatıyor. Şöyle 109 Varane. He pardon. Stoper mi o? Varane stoper sanırım. Aynen öyle. Varane çok pahalı gözüküyor. Biz yine de bakalım abi. Biz yine de bakalım. 12 milyon yazıyorum. Çünkü derecede basacağım için bir miktar para gerekiyor. 8 milyon, 7 milyon. Hepsi 7-600'lerde bir şey. En ucuzunu kapalım abi. 109 Varane'ın özellikleri efsane. Ananı sinek gibi. 7583'ü aldım abi. Evet, paramız bitiyor. Bitsin aga. Takımı en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. En iyi şekilde. En efsane şekilde. Şimdi hangisinin derecesi çok? 14'e 14. Tamam. Çalıştırmayacağız. 14 dereceyi Varane'a basacağım. Bakalım. O bir. Tam 151 yani bir şey olmaz. Halledeceğiz onu. Çalıştıracağım. Derece transfer diyorum. Camp yok, bekle bir şeye bakacağım abi, dur. Benim diğer kadroda şey var. Nacho Fernandez var. Onu çıkartıp Varane'ı koyalım. Nacho Fernandez'i çıkar. Varane'ı koy. 140. Bu şey kadrosu arkadaşlar. Beckham için oynuyordum. Şimdi ana kadroya geldik. Pardon, ana kadro bu değil. Ana kadroya geldik. Varane'a geldik. Çalıştıra geldik. Para istesin. 14 dereceyi 4 milyon 165 bin coins'e bastım abi. Şimdi bana salaklık yaptım falan deme. 109 Varane oyunun en iyi kartlarından biriydi. O yüzden direkt alın. Ve 152 gen 384 kimya tam olduk abi. Tam tamına. Bakın. Hatta şöyle size de göstereyim bir arkadaşlar.
Tam 264 kimya alıyorum falan. 152, 150 dereceydik. 150 gendik bu şeye başlarken. Şu anda Alphonso Davies ve 109 Varane'ı çektim. Öyle yani devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar size bir şeyler daha göstereyim. Ondan sonracığıma. Şuradan bana bir şey geldi mi? Bu arada Sancho gelecek bana arkadaşlar. 100 tane gelmiş, güzel. Harcadığımız amına koyduğumuz saçımı sikeyim ya. Saçımı sikeyim. Ondan sonracığıma. Bana Sancho gelecek arkadaşlar 5 gün içinde falan. Onun videosunu çekmemi isterseniz yazın. Çekeriz büyük ihtimalle de 109 Sancho gelecek. Şöyle Premier'e giriyoruz. Evet arkadaşlar, Premier'e girdik ve 5805 tane varmış. 5000'i buna bastım. Bunu alacağım. Bunu alıyorum abi. Evet, bizim arkadaştan geldi. Sil şunu. Evet arkadaşlar, 805 8000'e bana 109 Sancho geliyor SHO. Adama Traore'nin yerine bunu oynayacağım. Ondan sonra arkadaşlar buraya döneceğim. Saul'u da çekeceğim. Çünkü eğer Saul'u alamazsam maalesef ki Grealish alamıyorum. Onun için Saul'a döneceğim. Saul'u da alacağım. İkisinin videosunu isterseniz onların ikisinin videosu gelir. Sancho'nunki gelecek. Saul'unki de büyük ihtimalle gelir. Buradan gelmiyoruz. Buradan 2 milyon 600 bin coins var. Onu alacağım. Aynen buraya gelip sadece bunu alacağım. Buna gelmeyeceğim. Ondan sonra böyle yani arkadaşlar. Lukaku gelecek. Lukaku gelecek. Lukaku'nun videosunu da atacağım. Böyle yani. Kadromuz şimdilik arkadaşlar bence idare eder oldu. 23 milyon coins'imiz vardı. Sizce arkadaşlar 23 milyon coins'i düzgün yatırabildik mi? Bence bayağı güzel harcadık parayı. Yani daha ne yapabilirdik ki? Bu arada burada Robinson niye duruyor derseniz buraya Messi gelecek. Onun için mecburu burada duruyor. Öyle yani bir bakalım, şöyle bir beceri geliştirmeye bakalım. Buradan beceri sonra geliştirip para biriktiririz. Adam falan alırız. Evet arkadaşlar, bugünlük video böyle. Takımımızın son halini gösterelim. Takımımızın son halini 112 Buffon, Martial, Coutinho, Busquets, Robinson, Adama Traore, Arch'ın, Arnold, Konate, Varane, Davies. Robinson çıkacak, Isaac çıkacak ve kadronun geri kalanında bir de Adama Traore çıkacak. Öyle yani arkadaşlar. Kadro bu şekilde. Nasıl, yorumlarınızı bekliyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir video daha ananın amı işte. Şunu kapatırken düzgün kapat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Seviyorsunuz. Bay bay.